Merhaba, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü konumuz dopamin çağı. Neden sürekli tükenmiş hissediyoruz? Yani her şeye bu kadar kolay ulaşabildiğimiz bir dünyada neden sanki hep daha yorgun, e, daha az tatmin olmuş gibiyiz? O anlık keyifler, o küçük hazlar neden bir türlü yetmiyor? İşte bugün bizi belki de farkında olmadan bir döngüye sokan şu meşhur dopaminin, evet o biyolojik tuzağını konuşacağız. Yani telefona gelen o basit bildirim ya da sosyal medyada şöyle bir kaydırmak beynimizde ne gibi e, kimyasal fırtınalar koparıyor acaba? Eğer siz de kendinize ya benim dopamin tuzaklarım neler acaba diye sormaya hazırsanız hadi gelin bu konuya biraz daha yakından bakalım. Bugün elimizdeki kaynaklara dayanarak dopaminin aslında ne olduğunu, modern hayatın, özellikle de şu ekranların bu hassas sistemi nasıl e, alt üst ettiğini ve tabii belki de en önemlisi bu işin içinden nasıl çıkabileceğimizi, ne gibi yolları olduğunu uzmanımızla birlikte değerlendireceğiz. Nedir bu kimyasal? Sadece bizi mutlu eden bir şey mi yoksa daha fazlası mı var?
Şöyle söyleyeyim, o mutluluk molekülü tanımı biraz eee, eksik kalıyor aslında. Evet, dopamin bir nörotransmitter. Yani sinir hücrelerimiz arasında mesaj taşıyor, bir tür kimyasal postacı gibi. Ve evet, haz duygusuyla bir ilişkisi var, bu doğru. Ama asıl görevi, belki de daha temel bir şey, motivasyon, arzu, bir hedefe yönelme isteği. Yani bir şeyi istememizi sağlayan kimyasal bu aslında. Bizi oturduğumuz yerden kaldırıp harekete geçiren şey. Bir ödül beklentisiyle yola çıkaran yakıt gibi düşünebilirsin. Hani evrimsel olarak düşünürsek, atalarımızın o mağaradan çıkıp yiyecek araması. İşte onu sağlayan şey tam da buydu.
Aa, yani dopamin bulunca hissettiğimiz o hazdan ziyade bulmak için bizi yola çıkaran arzuyla mı ilgili? Bu çok önemli bir ayrım gerçekten.
Kesinlikle öyle ve bir kritik nokta daha var, bunu da atlamamak lazım. Beynimiz sürekli, yani her an belirli bir baz seviyesinde dopamin salgılıyor. Bu bizim genel ruh halimizi, günlük motivasyonumuzu etkileyen taban çizgimiz gibi. Ama bizi asıl harekete geçiren, o anlık iyi hissettiren şey ne? İşte o, bu taban seviyesinin üstüne çıkan ani dopamin sıçramaları. Beklenmedik güzel bir haber, lezzetli bir lokma, bir hedefe ulaşmak. Bunlar dopamini anlık olarak zıplatıyor.
Fakat tam burada beynimizin temel bir çalışma prensibi devreye giriyor. Denge arayışı. Homeostazi diyoruz biz buna. Beynimiz aşırılıkları pek sevmez. Hep dengeye dönmek ister. İşte o haz nedeniyle dopamin seviyesi aniden fırlayınca beyin bunu dengelemek için hemen karşıt bir tepki üretiyor. Bir süre sonra dopamin seviyesi sadece o eski taban seviyesine dönmekle kalmıyor, çoğu zaman onun altına düşüyor. İşte bu yüzden mesela bir bölüm dizi izleyince hemen diğerine başlamak istiyoruz. Ya da o çok istediğimiz tatlıyı yedikten kısa bir süre sonra hafif bir boşluk, bir yetersizlik hissi geliyor. Doktor Anna Lembke'nin Dopamin Ülkesi kitabında çok güzel anlattığı gibi bunu bir tür haz acı terazisi olarak düşünebiliriz. Terazi ne kadar hızlı ve ne kadar yükseğe haz tarafına doğru çıkarsa dengeyi sağlamak için diğer tarafa, yani acı tarafına o kadar güçlü ve hızlı bir şekilde geri savruluyor.
Vay canına, bu hazacı terazisi benzetmesi durumu çok net ortaya koydu. Peki bu kadar hassas bir denge günümüz dünyasında, yani cebimizdeki o sürekli bildirim gönderen, ışığı yanıp sönen cihazlarla nasıl bozuluyor? Telefon ekranında bir bildirim ışığı yandığında beynimizde tam olarak ne oluyor? Neden o anlık merak veya heyecan hissi çok kısa bir süre sonra yerini bir tür e, yetersizlik hissine bırakıyor gibi?
İşte modern dünyanın ve özellikle de dijital teknolojinin kurduğu tuzak tam da burada başlıyor aslında. Etrafımız sürekli çok kolay ulaşılabilir ve anlık dopamin tetikleyicileriyle dolu. Sosyal medya bildirimleri, değil mi? E-postalardaki o küçük yeni etiketi bile. Online alışveriş sitelerindeki indirim sayaçları, oyunlardaki o küçük anlık ödüller, ardı arkası kesilmeyen mesajlar, bunların her biri beynimizin ödül sistemini çok kısa aralıklarla ve sürekli olarak uyarıyor. Resmen beynimiz bir dopamin bombardımanı altında kalıyor diyebiliriz. Şöyle düşünelim, milyonlarca yıllık evrim sürecinde beynimiz hayatta kalmak için kritik olan ama genellikle kıt bulunan kaynakları, işte yiyecek, su, bilgi, sosyal bağlantı gibi arama ve bulma üzerine programlandı. Dopamin de bu arama, yani İngilizce'de seeking ya da foraging denilen davranışın motoruydu, yakıtıydı. Dijital dünya ise bu çok eski ve çok güçlü arama davranışını sürekli olarak ele geçiriyor, adeta hackliyor diyebiliriz. Sürekli yeni bir bilgi kırıntısı, yeni bir beğeni, yeni bir video peşindeyiz. Ama bulduğumuz ödüller genellikle nasıl? Çok geçici, yüzeysel ve o aradığımız derin tatmin hissini vermekten çok uzak. Sürekli bir arayış var ama varılan yer pek de doyurucu değil.
Anlattıkların şey, neden saatlerce sosyal medyada kaybolduktan sonra hem zihinsel olarak yorgun hem de böyle tuhaf bir şekilde tatminsiz hissettiğimizi çok iyi açıklıyor sanki. Beynimiz sürekli bir sonrakine daha ne var diye arıyor ama buldukları hiçbir zaman tam olarak yetmiyor. Yani sürekli bir istek döngüsü içindeyiz ama haz bir türlü kalıcı olmuyor.
Bu durum modern tüketim alışkanlıklarımızı da körüklüyor olabilir mi sence? Hani hep daha yenisini, hep daha fazlasını istememiz durumu.
Tam olarak öyle. Aynen dediğin gibi. Sürekli küçük dopamin sıçramaları yaşıyoruz ama terazinin diğer kefesi, yani o acı tarafı da her seferinde biraz daha aşağı iniyor ve bu inişler zamanla birikiyor. Daha da endişe verici olan ne biliyor musun? Beyin bu sürekli yüksek dopamin akışına maruz kaldığında kendini korumak için adapte olmaya başlıyor. Bu adaptasyonun da iki önemli sonucu var. Birincisi dopamin reseptörleri, yani dopamini algılayan alıcılar zamanla daha hassas hale gelebiliyor. Biz buna downregulation diyoruz. Yani aynı etkiyi hissetmek için artık daha fazla veya daha güçlü bir uyarana ihtiyaç duyar hale geliyoruz.
Hı.
İkincisi ve belki daha da önemlisi, o bahsettiğimiz taban dopamin seviyesi var ya, işte o zamanla düşebiliyor. Yani genel motivasyonumuz azalıyor. Eskiden keyif aldığımız şeylerden artık o kadar da zevk alamaz hale geliyoruz. Buna anhedoni deniyor. Hatta bu durum depresif belirtilere kadar gidebiliyor. Yani sürekli uyarılma hali ironik bir şekilde bizi uzun vadede daha keyifsiz ve daha isteksiz yapabiliyor.
Ürkütücü geldi kulağa.
Evet, ürkütücü ve bu mekanizmalar aslında madde bağımlılıklarında gözlemlediğimiz süreçlerle de ürkütücü derecede benzerlik gösteriyor. Mesela bazı uyuşturucular dopamini normal seviyenin kat kat üzerine çıkarıyor. İşte kokain için bu oran yaklaşık iki buçuk kat, amfetamin içinse on kat gibi rakamlardan bahsediliyor kaynaklarda. Dijital uyaranların etkisi elbette tek seferde bu kadar dramatik değil ama asıl sorun ne? Bu uyaranların her an elimizin altında olması, sosyal olarak tamamen kabul görmesi ve kullanımının aşırı kolay olması. İşte bu sürekli ve kolay erişim, tıpkı en basit bir kumar makinesinin yaptığı gibi beyni sürekli bir belki bu sefer daha iyi olacak beklentisiyle ödül döngüsüne sokuyor. Beynin aktive olan ödül merkezleri, mesela nucleus accumbens gibi bölgeler temelde aynı. Bu yüzden sosyal medya, online alışveriş ve oyun bağımlılıkları da artık beyin kimyası açısından gerçekten ciddi birer sorun olarak ele alınıyor.
Madem ekranların bu etkisinden bahsettik, kaynaklarımız özellikle çocuklar ve gençler üzerindeki potansiyel olumsuz etkilere epey dikkat çekiyor. Verilen rakamlar da oldukça düşündürücüydü. Hani günde ortalama yedi sekiz saat ekran başında kalmaktan bahsediliyor bazı çalışmalarda. Bu durumun ne gibi sonuçları gözlemleniyor?
Evet, bu konuda yapılan araştırmalar gerçekten ciddi endişelere yol açıyor maalesef. Yüksek ekran süresiyle ilişkilendirilen potansiyel sorunlar listesi epey uzun. Mesela uyku kalitesinde bozulma, bu çok yaygın. Akademik başarıda düşüş gözlemlenebiliyor. Kitap okuma gibi daha fazla odaklanma gerektiren aktivitelere ayrılan zamanın azalması, Aile ve arkadaşlarla yüz yüze geçirilen kaliteli zamanın azalması, bu da çok önemli. Fiziksel aktivite yetersizliği ve buna bağlı olarak obezite riskinde artış, duygu durumunda dalgalanmalar, özellikle sosyal medya kullanımıyla bağlantılı olarak olumsuz beden imajı algısı ve tabii o meşhur bir şeyleri kaçırma korkusu, yani FOMO, Fear of Missing Out. Bunlar sıkça sayılan olumsuz sonuçlar arasında.
Özellikle küçük yaş grupları için durum daha da kritik sanırım.
Çocuklar için daha da hassas. Kaynaklar bu yaş grubunun ekranlardan öğrenme kapasitesinin çok sınırlı olduğunu belirtiyor. Hatta video defisiti diye bir kavram var. Yani küçük çocuklar ekranda gördükleri bir bilgiyi veya beceriyi gerçek hayata aktarmakta çok zorlanıyorlar. Onlar için en değerli, en verimli öğrenme ortamı, ebeveynleri ve bakıcılarıyla kurdukları doğrudan yüz yüze etkileşim. Dokunarak, hissederek, konuşarak öğreniyorlar. iki beş yaş aralığında ise durum biraz daha farklı. İyi seçilmiş, yaşa uygun, eğitici içerikler bir yetişkin eşliğinde izlendiğinde faydalı olabilir. Ama bu arada süre kritik. Amerikan Pediatri Akademisi, A A P ve Dünya Sağlık Örgütü W H O gibi kuruluşların önerileri genellikle günde bir saat veya daha azıyla sınırlı tutulması yönünde. Yani kaliteli içerik plus sınırlı süre plus ebeveyn eşliği formülü öne çıkıyor.
Peki ebeveynlere ne gibi roller düşüyor bu noktada?
Ebeveynlerin rolü gerçekten çok kritik. Öncelikle çocuklarının hangi içeriklere maruz kaldığını bilmeleri, bunların yaşlarına uygunluğunu mutlaka denetlemeleri gerekiyor. İçerik kraldır ama bağlam da çok önemli. Mümkünse birlikte izleyip üzerine konuşmak, yani eşlik ederek izleme, co-viewing dediğimiz şey hem çocukla aradaki bağlantıyı güçlendiriyor hem de çocuğun gördüklerini anlamlandırmasına, işlemesine yardımcı oluyor. Çok net sınırlar koymak da şart. Mesela yemek masasında, yatak odasında, özellikle yatmadan en az bir saat önce ekranların kapatılması gibi kurallar. Bunlar hem uyku kalitesi hem de aile içi iletişim için önemli. Ve belki de en önemlisi, ebeveynlerin kendilerinin de iyi birer rol modeli olması. Çocuklar bizim söylediklerimizden çok yaptıklarımızı örnek alıyorlar. Biz elimizden telefonu düşürmüyorsak onlardan farklı bir davranış beklemek pek gerçekçi olmaz, değil mi?
Çok doğru. Peki tüm bu anlattıkların ışığında son zamanlarda internette sıkça duyduğumuz o dopamin detoksu kavramına gelelim. Hani belirli bir süre bize haz veren şeylerden uzak durmayı öneren bir yaklaşım bu. Bu gerçekten işe yarar mı? Bilimsel bir dayanağı var mı yoksa sadece popüler bir trend mi?
Şöyle diyelim, detoks kelimesi belki biyolojik olarak tam doğru bir ifade değil. Çünkü dopamini vücuttan tamamen temizlemek veya sıfırlamak gibi bir durum söz konusu değil.
Zaten dopamin hayati fonksiyonlarımız için gerekli bir kimyasal. Ancak bu tür bilinçli molaların altında yatan mantık oldukça anlamlı ve faydalı olabilir. Yani belirli bir süre, özellikle de bize problem yarattığını düşündüğümüz yüksek dopamin salgılatan aktivitelerden, bu sosyal medya olabilir, sürekli oyun oynamak olabilir, belki sürekli abur cubur tüketimi olabilir. Bilinçli olarak uzak durmak, bu beynin aşırı uyarılmaya karşı geliştirdiği o toleransı, o duyarsızlaşmayı kırmaya yardımcı olabilir. Sürekli yüksek ve kolay gelen uyaranlara alışmış olan beynin daha doğal, daha az yoğun, daha çaba gerektiren ödüllere karşı, mesela bir kitap okumak, doğada yürüyüş yapmak, bir arkadaşla derin bir sohbet etmek gibi duyarlılığını yeniden kazanmasına olanak tanıyabilir. Yani aslında beynimize şunu hatırlatıyoruz. Bak, normal olan sürekli bu kadar yüksek uyarılma hali değil. Daha sakin, daha dengeli bir seviyede mümkün ve hatta daha iyi. Ona adeta yeni bir normal öğretiyoruz.
Peki ya bu molalar sırasında hissedilen o yoğun sıkıntı, o huzursuzluk, yerinde duramama hali? Bu aslında beynimizin o sürekli dopamin akışına ne kadar alıştığının, hatta belki bağımlı hale geldiğinin bir göstergesi mi?
Kesinlikle öyle. Bu rahatsızlık hissi aslında sistemin ne kadar dengeden çıktığının ve dışsal, kolay uyaranlara ne kadar bağımlı hale geldiğinin çok net bir işareti olabilir. Doktor Lembke'nin de vurguladığı gibi modern hayatın getirdiği o inanılmaz konfor ve anlık tatmin olanakları bizi doğal olarak zorluklardan ve hatta sıkılma hissinden kaçınmaya itiyor. Kimse sıkılmak istemiyor. Oysa sıkılmak aslında beynin dinlenmesi, yeniden şarj olması ve hatta yeni yaratıcı fikirler üretmesi için gerekli bir boşluk, bir alan yaratabilir. Dopamin molası sırasındaki o huzursuzluk, belki de uzun süredir kaçındığımız o sıkılma ve zorlukla yüzleşmenin bir bedeli gibi. Bu aynı zamanda beynimizin o dengeyi, o homeostazı yeniden kurmaya çalıştığının da bir göstergesi olabilir. Bir nevi yoksunluk belirtisi gibi yani.
Anlıyorum. Demek ki öyle e, büyük katı detokslar yerine belki de daha küçük, hayatımıza entegre edebileceğimiz sürdürülebilir adımlar atmak daha gerçekçi ve etkili olabilir. Peki bu sürekli daha fazlasını iste döngüsünü kırmak için günlük hayatımızda ne gibi pratik şeyler yapabiliriz? Mesela telefondaki o bildirimleri kapatmak gibi basit bir eylem gerçekten bir fark yaratabilir mi?
O kurallar yerine atılacak küçük, bilinçli adımlar çoğu zaman çok daha etkili ve kalıcı oluyor. Basit ama güçlü adımlar. Örneğin akıllı telefonundaki veya bilgisayarındaki gereksiz bildirimleri kapatmak. Bu bile tek başına gün içindeki o sürekli kesintileri ve mikro dopamin tetiklenmelerini önemli ölçüde azaltır. Odaklanmanı arttırabilir, o haz acı terazisini daha dengede tutmaya yardımcı olabilir.
Telefonu yatak odasının dışında şarj etmek. Çok basit ama çok etkili bir kural. Yemek saatlerinde veya sevdiklerinle sohbet ederken telefonu tamamen kenara koymak, ulaşamayacağın bir yere bırakmak. Bu gibi basit kurallar belirlemek hem sosyal ilişkilerine hem de beyin kimyana gerçekten iyi gelir. Bunlar sürekli yaşanan o dopamin zirvelerini törpüleyerek taban seviyenin zamanla daha sağlıklı, daha sürdürülebilir bir noktaya gelmesine olanak tanır.
Peki başka stratejiler var mı?
Var tabii. Bir diğer, belki de daha derin ve felsefi bir strateji ise Doktor Lembke ve diğer uzmanların da sıkça vurguladığı gibi ödülü sadece hedefin sonunda değil, çabanın kendisinde bulmayı öğrenmek. Yani dopamini sadece sonucu elde ettiğimizde işte projeyi bitirdik, sınavı geçtik, o terfiyi aldık değil, aynı zamanda o hedefe ulaşmak için çabalarken, zorlukların üstesinden gelirken, yeni bir şey öğrenirken de salgılayabileceğimizi fark etmek. Sürecin kendisine odaklanmak. Bu konuda yapılan çok klasik bir deney vardır, bilirsin belki. Resim yapmaktan zaten keyif alan bir grup çocuğa yaptıkları her resim için dışsal bir ödül veriliyor. Mesela bir yıldız çıkartması. Bir süre sonra bu ödül kesildiğinde ne oluyor dersin? Bu çocukların kendi başlarına sırf keyif aldıkları için resim yapma isteklerinin hiç ödül almayan kontrol grubuna göre belirgin şekilde azaldığı gözlemleniyor.
İlginç.
Evet, çünkü beyin aktivitenin kendisinden alınan o içsel keyif yerine dışarıdan gelen ödüle odaklanmaya şartlanıyor. Ödül gidince motivasyon da gidiyor. Bu yüzden sürece odaklanmak ve çabanın kendisini değerli, hatta ödüllendirici bulmak uzun vadeli tatmin için çok daha sağlam, çok daha güçlü bir yol.
Bu çabadan keyif alma fikri kulağa hem çok mantıklı geliyor hem de itiraf edeyim günümüzün bu anlık tatmin odaklı dünyasında uygulaması oldukça zorlayıcı gibi. Sanırım bu kaynaklarda da sıkça bahsedilen hazı erteleme becerisiyle doğrudan bağlantılı, değil mi? Neden bu beceri modern çağda bu kadar kritik hale geldi ve bunu geliştirmek için ne gibi somut adımlar atabiliriz?
Evet, bu ikisi adeta madalyonun iki yüzü gibi. Birbirini tamamlıyor. Hazı erteleme becerisi. Yani o anlık kolay elde edilen ödüllere direnebilme ve daha uzun vadeli, daha anlamlı hedefler için sabredebilme, çaba gösterebilme yeteneği. Bu dopamin sistemimizi sağlıklı yönetmenin temel taşı adeta. Anlık tatmin tuzaklarına sürekli düştüğümüzde hem o bahsettiğimiz terazinin dengesi sürekli bozuluyor, hem de daha büyük, daha anlamlı hedeflere ulaşmak için gereken motivasyonu ve sabrı yavaş yavaş kaybedebiliyoruz. İpin ucu kaçıyor. Bu beceriyi geliştirmek için bilinçli bir pratik gerekiyor. Bu bir kas gibi, kullandıkça gelişiyor. Mesela zorlayıcı ama kişisel olarak anlamlı bulduğum bir işe başlamak ve onu sonuna kadar götürmek. Bu yeni bir hobi edinmek olabilir, düzenli egzersiz yapmak olabilir, uzun soluklu bir projeyi tamamlamak olabilir. Bu süreçte hemen sonuç beklemeden attığın küçük adımları ve gösterdiğin çabayı fark etmek, takdir etmek önemli. Kendine karşı şefkatli olmak yani.
Ve tabii ki en büyük tuzaklardan olan o anlık dopamin kaynaklarını, işte gereksiz yere sosyal medyayı kontrol etmek, can sıkıntısından online alışveriş yapmak gibi dürtüsel davranışları bilinçli olarak sınırlamak gerekiyor. Küçük adımlarla başlayıp zamanla bu haz erteleme kasını güçlendirmek kesinlikle mümkün.
Tüm bu konuştuklarımız gerçekten çok değerli. Şimdi biraz da bizi dinleyenlere dönelim istersen. Onlar kendi hayatlarındaki bu potansiyel dopamin tuzaklarını, o ince ayarı bozan noktaları nasıl daha iyi fark edebilirler sence? Belki ilk adım kendimize karşı dürüst olup gün içinde neye ne kadar zaman ayırdığımızı şöyle bir gözden geçirmekle başlamak olabilir mi? Özellikle ekran başında ne kadar kaldığımızı veya bir bildirim sesi duyduğumuzda içimizde uyanan o anlık hemen bakmalıyım dürtüsünü fark etmek gibi. Ve belki de en rahatlatıcı mesajlardan biri şu olmalı dinleyiciler için. Eğer kendini sık sık mutsuz, motivasyonsuz veya tükenmiş hissediyorsan, bu durum her zaman senin bir eksikliğin, bir irade zayıflığın olmak zorunda değil. Bu içinde yaşadığımız modern dünyanın, bu hiper uyarıcı çevrenin bizim milyonlarca yılda evrimleşmiş o hassas biyolojik sistemlerimize, özellikle de bu dopamin dengemize kurduğu bir tür tuzak olabilir. Bu farkındalık bile başlı başına bir rahatlama sağlamaz mı, ne dersin?
Kesinlikle sağlar. Kendine karşı şefkatli olmak ve durumu anlamak çözüm yolunda atılacak ilk ve en önemli adım bence de. Neden böyle hissediyorum sorusuna biyolojik, kimyasal bir açıklama getirebilmek, omuzlardaki suçluluk yükünü hafifletip kontrolü tekrar ele alma hissini arttırabilir. Ve şunu da eklemek isterim, tüm bu teknolojik uyaranların ve tuzakların yanında dopamin sistemimizi en sağlıklı ve en anlamlı şekilde besleyen şeylerden biri de ne biliyor musun? Gerçek, yüz yüze kurulan derin sosyal bağlantılar. Teknoloji harika bir araç olabilir ama gerçek insan ilişkilerinin o sıcaklığın, o bağlılık hissinin yerini tutamaz. Bu anlamlı bağlantılara zaman ve enerji yatırımı yapmak da dopamin dengemiz ve genel iyilik halimiz için kritik öneme sahip. Bunu da unutmamak lazım.
O zaman belki de şöyle biraz kışkırtıcı bir düşünceyle bitirebiliriz bölümü. Acaba modern dünyanın bu kaçınılmaz konfor ve anlık haz tuzağına karşı en etkili stratejilerden biri hayatımıza bilinçli olarak sağlıklı zorluklar eklemek olabilir mi? Yani düzenli fiziksel egzersizin getirdiği o tatlı yorgunluk, yeni bir dil veya enstrüman öğrenmenin bilişsel yükü, hatta kaynaklarda geçen o soğuk duş gibi kontrollü stres faktörleri, belki de dopamin terazimizi yeniden dengelemenin ve o geçici parlak kıvılcımların ötesinde daha derin ve kalıcı bir tatmin hissini yeniden keşfetmenin yolu, ara sıra bilinçli olarak konfor alanımızın dışına küçük adımlar atmaktan geçiyordur. Ne dersin? Böyle bir düşünceyle bırakalım mı dinleyicileri?
Bence harika bir nokta. Zorluktan kaçmak yerine Anlamlı zorlukları kucaklamak. Evet, bu dengeyi bulmak için güçlü bir yol olabilir.
Evet, bugün dopaminin sadece bir haz kaynağı değil, asıl olarak bir istek ve motivasyon tetikleyicisi olduğunu daha iyi anladık sanırım. Artık sürekli bir tatminsizlik hissinin ille de bir karakter zayıflığı olmak zorunda olmadığını, modern dünyanın bize kurduğu biyolojik bir tuzak olabileceğini de biliyoruz. Peki bu bilgiyi hayatımıza nasıl uygulayacağız? O hazı erteleme becerisini nasıl geliştireceğiz? Küçük ama etkili alışkanlık değişiklikleriyle beynimizin o hassas dopamin sistemini nasıl yeniden dengeleyeceğiz? Bu bölüm sana kendi dopamin tuzaklarını fark etme ve bu potansiyel kısır döngüden çıkma yolunda bir başlangıç noktası, bir düşünme alanı sunmayı amaçladı. Umarım bu sohbetten sonra kendi hayatındaki dijital ve diğer uyarıcılara biraz daha bilinçli bir gözle yaklaşmaya başlarsın. Bizi dinlediğin için çok teşekkürler. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kal.